Millete, vatanın evlatlarına terörle mücadele etsin diye verilen silahları doğrultup 251 vatandaşımızı şehit ettiler. İşte bu noktada da 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, ki o zaman Boğaziçi Köprüsü'ydü, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan tam bu noktada 34 vatandaşımız şehit oldu. Binlerce vatandaşımız buraya geldi. Ellerinde silah yoktu. Ellerinde onlarla mücadele edecek, direnebilecek herhangi bir aygıt yoktu ama gerçekten bunu çok samimi bir şekilde söylüyoruz. Vatan sevgisi ve yürekleri vardı. 34 vatan evladı burada şehit oldu değerli izleyenler. İşte şehit kanlarıyla yoğrulmuş çok özel, çok kutsal bir mekanda bu yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Duygular tarifsiz, duygular kelimelere sığmıyor değerli izleyenler. Arkadaşlarım size o güzel görüntüleri yansıtıyorlar. Bakınız, burası 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Hepimiz belki de o anı hatırlıyoruz. 15 Temmuz akşamında saat 22'den sonra ya ne oluyor burada dediğimiz anlar işte tam da burada yaşandı. Sonrasında dönemin başbakanı Sayın Binali Yıldırım çıktı, bu bir kalkışmadır dedi ve vatandaşlar sorgusuz, sualsiz, gelecek düşünmeden, istikbal düşünmeden buraya hareket ettiler. Tek bir amaçları vardı, vatanlarını savunmak. Kelimeler yetersiz, anlamaya, anlatmaya çalışıyoruz dedik. İşte anlamaya ve anlatmaya çalışırken bizlere yardımcı olacak çok donanımlı, kıymetli isimler bugün konuğumuz olacak. Bütün yayınlarımız boyunca çok kıymetli iki isim yanımda. Efendim, Genar Araştırma Şirketi Başkanı Sayın İhsan Aktaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Ve İstanbul Üniversitesi Rektör Yardımcısı Sayın Profesör Doktor İlyas Topsakal hocamız da bizlerle birlikte, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi.
Efendim konuşmaya başlayacağız. Aslında böyle çok kalın çizgilerle bir çerçeve biz belirlemedik TRT olarak. Çünkü ne konuşsak anlamlı, neyi analiz etsek oradan birçok değerlendirme çıkıyor. O gün ne yaşandı? Sizinle başlayalım.
Aslında yani çok güzel bir girişle başladınız gerçekten. Yani meseleyi çerçevelendirmek ve ad koymak o kadar zor ki. Ama biz tarihimize baktığımız zaman bu millet böyle hayat memat meselesi, ölüm kalım meselesi yaşadığı dönemler olmuştur. Ben ta bunu Birinci Dünya Savaşı'ndaki işgale ve Kurtuluş Savaşı'na benzetiyorum. Namık Kemal'in çok güzel bir ifadesi var. Yani Osmanlı kendisini ayakta tutmaya çalışırken diyor ki biz sadece devlet adamları ve aydınlar olarak vatandaş devleti ayakta tutmaya çabalamamız yetmez. Bir halk seferberliğine ihtiyaç var. Aslında Namık Kemal'in dediği halk seferberliği bir Kurtuluş Savaşı'nda gerçekleşti.
Millet kazmasıyla, küreğiyle topyekün ayaklanarak düşmanı topraklarımızdan kovdu. Bence Kurtuluş Savaşı'nın işte bir geceye sıkıştırılmış hali de 15 Temmuz gecesinde yaşandı ki, yani Edirne'den Ardahan'a kadar, Trabzon'dan Mersin'e kadar her şehirde, her kasabada, her köyde bütün millet tek bir kişi olmuşçasına aynı refleksi gösterdi, aynı tavrı gösterdi ve böyle teker teker baktığınız zaman yani mucize düzeyinde işler var. İşte benim yaşadığım Başakşehir'de tantunici bir şey usta arkadaşıyla beraber gömleğini tankın şeyine sokarak, yani egzozuna sokarak tankı durdurmayı başarmışlar. Oradan geçen birisi diyor ki tanka böyle davranırsanız tank durur. Çünkü tank daha çok sahra savaş aracı, yani şehir savaş aracı değil. Baktığınız zaman insanlar evlerinden çıktılar topyekün bir şuur halinde. Yani hiçbir yönlendirmeye ihtiyaç kalmadan kimisi hava alanına yöneldi, kimisi emniyet müdürlüklerine yöneldi, kimisi külliyeye yöneldi. İşte burada birikim vardı, buraya geldi. Mesela biz kendimiz İstanbul Emniyeti'ne hareket etmiştik. Yani kimse bize bir şey söylemedi. Baktık ki şeyde yani halk, çünkü emniyet binası halkın içinde olduğu için sel gibi Fatih'ten akıp gelip orayı korumuşlardı. Biz kendiliğinden İBB'nin önündeki çatışma yerine gittik. Ve orada doğrusu yani gözümüzün önünde şehit olan insanlar vardı. Ama bir şeyi de gördük ki yani biliyorsunuz Türk Emniyeti de sıfırdan kurulmuştu. İşte daha birkaç ay önce toparlanan emniyette o gencecik çocuklar bellerine şeyleri sararak, mermileri sararak çatılara çıkıp o askerlerle mücadele ediyorlardı. Aslında bu milletin topyekün kendi varlıklarını, bekalarını tehlikede görüp topyekün bir şekilde bir şuur halinde kendilerini var etme mücadelesiydi. Ve bu millette ancak bu yüksek şuur vardır diye düşünüyorum. En azından da şunu ortaya koydu. Türkiye üzerine hesabı olanlar, içeride, dışarıda şebekeler, terör örgütleri ya da uluslararası güçler şunu gördüler ki Türk milleti sadece tek başına kalınca, bütün yeteneklerini kaybedince kendisi ayaklanıp kendi milletini, kendi devletini ayakta tutmaya muktedirdir. Bize bu geceyi, ya bugünü yaşamayı bahşeden şehitlerimize, gazilerimize, gözünü kırpmadan ölüme giden insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Ya onlar sayesinde bir vatanımız oldu. Belki de o 300 kişiden yarısı ya da o 300 kişi o cesareti göstermeseydi bugün bizlerin hayatı farklı olabilirdi. Allah hepsine rahmet etsin ve inşallah onların çocukları da ölene kadar, kıyamete kadar bu onuru nesilden nesile yaşamaya devam ederler.
Çok teşekkürler. İlyas Hocam, sizin de ilk duygularınızı almak isterim. Gerçekten 15 Temmuz denince, hain darbe girişimini konuşmaya başlayınca Konudan konuya geçiyoruz. O kadar çok konu var ki ama önce buradaki atmosferi, buradaki duygu selini yaşamak lazım. Az önce Sayın Aktaş da belirtti. Bu bir sivil inisiyatif. Bu insanlar o gece herhangi bir yerde örgütlenmediler. Onları örgütleyen tek bir unsur vardı. O da vatan sevgisi, millet sevgisi. Ne dersiniz? Şimdi Türkiye'ye dışarıdan bakan birisi bunu belki anlamlandıramaz. Ama biz içeriden bakıyoruz, biliyoruz bir vatan sevgisi var. Geçmişte yaşadığımız, tarihte yaşadığımız örnekler var. Bir sosyal bilimci olarak siz bunu nasıl okuyorsunuz?
Şimdi evvela 15 Temmuz vesilesiyle milletimizin şahlanışını, bu devletine, vatanına, liderine, idaresine sahip çıkışını, yıl dönümünü anıyoruz burada.
Evet.
Bu vesileyle şehitlerimizi ve gazilerimizi anmak bizim vazifemiz. İlk önce bunu yapmamız gerekiyor. Çünkü şehit olmayınca, gazi olmayınca vatan, vatan olmayınca devlet, devlet olmayınca da millet olmuyor. Bunun örneklerini biz Irak'ta, Suriye'de yaşıyoruz. Türkiye'nin de içine sürüklenmek istediği durum aslında Suriye ve Irak'ta halen alenen gözümüzün önünde yaşanan bir gerçek olarak duruyor. O yüzden biz o şehitlerimize, şehitlerimiz vasıtasıyla her gün şehit olan şehitlerimiz bir günde olmuyor. Tarihten bu tarafa oluyor ya, günümüzde de her gün şehitlerimiz oluyor. En azından onlara minnetlerimizi bildiriyoruz. Gazilerimize de, ailelerine de tekrar tekrar geçmiş olsun ve bu milletin sahipleri olarak bakıyoruz.
Evet.
Bundan sonra 15 Temmuz aslında bir çok değişik bir tarihi de simgiliyor bizim tarihimizde. Ben tarihçi, tarih felsefesiyle de uğraşan birisiyim. İlk defa çok değişik bir sosyolojide gerçekleşen bir kalkışma oldu. İhanet hareketi oldu. Bu fetö terör örgütü bizim muhafazakar, dindar dediğimiz bir grup içinden çıktı ve bu 30 yıl istihbarat örgütleri tarafından yetiştirilerek bir proje olarak yapıldı. O yüzden şöyle bir algı oluştu Türkiye'de. Bu çok yanlış bir algı.
Evet.
Bunun kesinlikle düzenlenmesi lazım. Bunun İslam'ın estetik zerafet, güzellik bir dini, barış dini olduğunu biz biliyoruz zaten. Tarihte buna bir ispattır. Yani bunun İslam'la ve İslam anlayışıyla, Türk İslam düşüncesiyle hiçbir ilgisi yoktur. Olamaz da.
Evet.
Bu bir istihbarat harekettir. İkincisi, hiçbir cemaat, Hiçbir tarikatla da ilgisi yoktur. Bunları biz artık böyle sağduyuyla tartışacak vakte geldik. Çünkü büyük yara veriyor. Hem cemaatlerimize hem dinimize hem normal mütedeyyin insanlarımıza büyük yara veriyor bu iş. Kurbanda bile yara veriyor. Kurban toplarken bile yara veriyor. İnsanlar endişeyle yaklaşıyor. Ama bizim insanımız şunu bilsin ki bu terör örgütünün tamamen bir istihbarat örgütü, dış güçler tarafından özellikle içimize salınmış ve bizim dinimizin o mütedeyyin, güzellik, zarafet, estetik ve bu güzel sesli ezanlarda görüyoruz.
Evet.
O terennümü bile bozan bir tarafı olduğunu unutmamaları lazım.
Hocam devam edeceğiz. Ezanı Muhammediye burada okunuyor. Bu arada bu vesileyle çok önemli bir bağlantı daha yapacağız. Değerli izleyenler, muhabir arkadaşım Semra Kırışman beni Marmaris'te bekliyor. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o gece, darbe girişiminin gecesi Marmaris'teydi. Gelişmeleri oradan takip etti. İlk açıklamasını, o tarihi açıklamasını, milletimi meydanlara davet ediyorum, ben buradayım açıklamasını Marmaris'ten yapmıştı. Şimdi yeniden o geceyi hatırlayacağız. Muhabir arkadaşım Semra Kırışman Marmaris'ten yerinden hepsini aktaracak.